Önceki derslerimizle birlikte zaman çizgisine video klip eklemeyi öğrenmiş bulunmaktayız. Sekansa eklediğimiz parçaları da Space tuşu ile izleyebiliriz. Bu kullanımlarla birlikte oynatma kafasını zaman çizgisinde istediğimiz bir konuma getirebiliriz. İster video klipleri görüntülediğimiz bölüme, ister daha ileri bir kareye konumlandırmak bizim elimizdedir. Önceki dersimizde Project panelinden çift tıkladığımız video parçasını Source paneline eklediğimizi, ardından videoyu sürükleyerek program paneline bıraktığımızda zaman çizgisine eklendiğini görmüştük. Bu aşamada taşıdığımız video klibi oynatma kafası neredeyse oraya taşınmaktadır. Örneğin oynatma kafasını zaman çizgisinde yer alan video parçalarının arasına getirelim. Source panelinden video klibini program paneline taşıyıp bırakalım. Gördüğümüz gibi zaman çizgisinde yer alan video parçalarının üstüne eklenecektir. Bu durum çoğu zaman istemediğimiz bir sonuçtur. Benzer şekilde nokta tuşuna bastığımızda da oynatma kafasının konumuna göre kliplerin üzerine yazabilir. Bir çözüm olarak oynatma kafasını sağ tarafta boş bir yere taşıyıp ekleme işlemini ardından yapabiliriz. Bunun yerine Premiere bize çok daha kullanışlı bir özellik sunar. Source panelinde video kliplerine uyguladığımız işaretleme tekniğini zaman çizgisinde de kullanabilmeye olanak tanır. Ctrl ve Z tuşları ile yaptığımız işlemleri geri alalım. Oynatma kafasını zaman çizgisindeki video parçalarına yakın bir yere taşıyalım. Çok yaklaştırmayalım ki videoların üzerine gelme riski oluşmasın. Ardından başlangıç noktasını işaretlemek için Source panelindeki uygulamaya benzer olarak I tuşuna basalım. Yeşil bölgenin oluştuğunu göreceğiz. Source panelinde yer alan videoyu program paneline taşıyalım. Gördüğümüz gibi video klip oynatma kafasının konumuna göre değil de işaretlediğimiz başlangıç noktasına göre konumlanacaktır.
Özellikle çok katmanlı video kliplerle çalışırken oynatma kafasına güvenmek yerine işaretleme yöntemi daha sağlam bir çözümdür. Ctrl ve Z ile eklediğimiz video klibi geri alalım. İşaret noktasını hali hazırda ekli bulunan kliplerin tam sonuna yapmaya çalışalım. Oynatma kafasını kliplerin bitiş noktasına yaklaştıralım. El yordamıyla kliplerin sonuna oynatma kafasını ayarlamak zor bir iştir. Kliplerin üzerine geçebilir ya da arada boşluk bırakabiliriz. Bunun için oynatma kafasını hareket ettirirken Shift tuşuna basılı tutarsak oynatma kafası kliplerin sonuna yapışacaktır. Bu şekilde kliplerin sonunu bulmada size yardımcı olacaktır. Klibin sonuna oynatma kafasını ayarladıktan sonra I tuşuna tekrar basalım ve başlangıç noktasını tekrar belirleyelim. Oynatma kafası konumunun artık bir önemi yoktur. Source panelinde video klibi program paneline taşıyalım ve zaman çizgisinde işaretlediğimiz konuma eklenmesini sağlayalım. Bu işlemi birkaç kez yaptıktan sonra hızınızın arttığını göreceksiniz.